Telefonum içeride kaldı.
Ne yapıyoruz bugün?
Dişçiye gidiyoruz.
Sana diş yaptıracağız.
Evet. Maalesef. Ay, stresliyim.
Neden?
Diş korkulu rüyam.
Hemen diş takmayacaklar.
Ama yani muayenesi bile beni korkutuyor. Buna adım atmış bulunuyoruz artık.
İmplant.
Hı hı.
Zahide dişçiden korktuğu için dişçiye hiç gitmemiş ve dolgu yaptırmamış, salağın dişini çekmişler sonunda.
Hocam insan eşine öyle der mi? Hayır, on yıldır dişsiz yaşıyorum. Şöyle bir durum var ki dişim olmadığı için üst dişim sarkmaya başladı aşağıya. Bu da hiç tavsiye edilen bir şey değil. Tek taraflı kullanıyorum yıllardır. Geç kalınmış bir şey. Ama yapıyoruz bugün. Değil mi?
Bakalım vazgeçmezsen.
Evet, ben vazgeçmiştim de gene de dile getirmedim. Bugün bu adım atıyorum ve gidiyorum. Sabahsında uyuyup bugün gitmeyelim diyecektim sana.
Ne zaman uyuyup?
Sabah geldik. Dört dakikacık geç kaldım ama bence bir şey olmaz, değil mi? Hadi bakalım.
Olmaz tabii.
Şimdi burası. Bakalım bakalım.
Evden çıkıyoruz.
Evet. Her an bayılabilirim.
Abart.
Bayılırsam görürsün. Öf. Dersiz başımıza dert açtık. Diş yaptırmaya gidiyoruz. Ama çok korkuyorum.
Bugün çivi çakacaklar oraya.
Ya kocam.
<laughs>
Alper de bana destek olmak için yirmiliğini çektirmeye karar verdi. Değil mi?
Karar verdim ama hala şey değil.
<laughs> Beni böyle kandırıyor demek ki.
Çektirsem mi çektirmesem mi?
<laughs>
Çektireyim mi?
Yani kıyamıyorum ki. Ben kendim korkuyorum, sana git yap diyemiyorum.
<laughs> Faydalı olduğu için diyorum da.
Ağrın varsa çektir.
Sorarız doktor müsaitse çeksin.
Tamam. Şimdi şeyi merak ediyorum. Sonrasında kontrol oluyor mu?
Oluyordur.
Yani her ay düzenli gidip kontrol olacak mıyım?
Her ay belki daha kısa yani.
Hmm.
Başlarda.
Tamam.
Çünkü o şey kapanacak üstü.
Üç ay bir bekleme süresi var yani. Üç ay sonra diş yerine geliyor. Ay çok korkuyorum yani.
Hı hı.
Kafamda o kadar şey kurdum ki.
Belki ağrı mağrı olmazsa gelme der.
Olabilir. Mideme kramplar giriyor. Yani benim fobim var yani. O yüzden bu kadar korkuyorum bu tarz şeylerden ama artık yaptırmak gerekiyordu yani. Ama pişman mıyım?
Hı hı.
Evet. Yaptı.
Düşünsene böbrek ameliyatı olman lazım.
Ay Allah korusun. Yani halimize çok şükür tabii ki de hayırlısı. Gidiyoruz bakalım.
Şu an pişmanım ve korkuyorum ama belki yaptırdıktan sonra değişecek
Belki değil, yaptırdıktan sonra çok değişir.
düşüncelerim, öyle mi? Belki de yaptırmayın, hiç gerek yok diyeceğim.
Hı hı. Ya salak mısın? Mecbur diş yaptıracaksın.
Mecbur.
Yani.
Umarım kolaydır. Size de buradan benim gibi korkanlara şey olur. Ne olur?
Evet. Araba karşıda.
Konuşamıyorum ki korkudan.
Destek mi?
Ya motivasyon olur. O kadar korkacak bir şey olmadığını görürler benimle birlikte. Umarım öyledir. Bakalım. Titriyorum. Geldik. Bekliyoruz. Var mı diyeceğim bir şey?
Yok.
Sadece gülümse. Burada çay köşesi de varmış. Evdeyim. Evdeyim. Hızlıca bir bahsetmek istedim. Ağzım hala uyuşuk. Konuşurken böyle sanki ağzım yamuluyor gibi hissediyorum. Yamuluyor da olabilir. <laughs> Neyse. Yavaş yavaş ağrım başladı. Eve geldim bu arada. Alper beni eve bıraktı ben dinleneyim diye. O bize yiyecek bir şeyler almaya gitti. Yumuşak şeyler yiyebileceğim için. Ona göre bir şeyler alacak. Pek enerjim yok çünkü. Bir şeyler hazırlamak için. Ee, biraz yavaş yavaş ağrım başladı. Bana ağrı kesici, antibiyotik ve böyle bir gargara yazdı reçete. Onları aldık. Hemen ağrı kesiciyi içtim. Çünkü etki etmesi yarım saat buluyor dedi. Yarım saat buluyorsa şimdiden içeyim. Ağrım <laughs> olmasın diye düşündüm. Korktuğum gibi bir işlem değilmiş. Doktorum da hani şanslıyım. Beni rahatlattı, yaparken anlattı. Basit bir işlemdi. Tek bir diş olması da tabii ki de bunu böyle sağladı yani. Alper de yirmiliğini söyledi. Ona da baktırdık o yüzden. yirmiliklerinin sorunu yokmuş çok şükür. Ama birkaç tane dolguya ihtiyacı varmış. O da onlar için planlama yaptık. Haftaya ben dikişlerimi aldırmaya gidince Alper'in de dolguları yapılacak. Yani biraz <laughs> bu seri böyle tamamen dişten oluşan bir seri olsun <laughs> istedim o yüzden. Çünkü devam edecek. Benim de bu sürecim tamamlansın tamamen hani bu implant işi nasıl oluyor görelim istiyorum birlikte. Hani gün gün böyle açarım, sizleri güncellerim. Bugün ilk gün işte birkaç saat geçti ve ağrım, uyuşukluk hala var ama ağrım yavaş yavaş böyle sızı kendini belli etmeye başladı. Şu an küçük bir oraya vida mı deniyor ona tam <laughs> emin değilim. Küçük koyduk. Sonrakinde e, yani iyice kemik orayı kabul ettikten sonra büyütecekmişiz onu. Ondan sonra da sadece zaten takması kalıyormuş. Sadece şey dedi, senin kemik yapın birazcık yumuşak dedi. Hani planladığımızdan biraz daha uzun sürebilir dedi. Hani iki buçuk ay demişti. Üç, üç buçuk ay olabilir dedi. O sorun değil. Yani olabildiğince sağlıklı ilerlesin süreç istiyorum.
<sighs> Böyle. Yani giderkenkiyle geldikten sonraki ben tabii ki de farklı. Betim benzim atıktı, elim ayağım titriyordu, bayılacak gibi hissediyordum. Ama şu an çok iyiyim. Hiç de o kadar yokmuş. Yani kafamda bir sürü şey kurmuştum. Hani orayı kesecek ve keserken kullandığı alet yanlışlıkla dilimi keserse. Çünkü ağzımız açıkken dilimize çok hakim olamıyoruz ya. Ya ben onu kaç kere kurdum kafamda, uykularım kaçtı, anlatamam size. Yani onu da söyleyeyim, asla öyle bir şey yok. Zaten neşter gibi bir şeyle orayı açıyor. Yani tamamen eliyle kontrollü bir şekilde ilerlediği için hiç öyle bir şey yokmuş. Yani ben tamamen kurmuşum. Video izlememe sebebim de bunu çok hakim olmak istememe sebebim de korkmamaktı. O yüzden hiç bir şey izlemedim, bakmadım. Ama çok rahat geçti. O yüzden korkuyorsanız ilk izlenim olarak korkacak kadar bir şey yokmuş. Zaten tamamen uyuşturdu. Ben korktuğum için birazcık daha fazla uyuşturdu. Bir tane fazladan koydu. Yüzüm kızarık olma sebebi de buz uyguluyorum. Şişlik olmaması için buz uygulamamı tavsiye etti. Yani yirmi dört saat uygulayacağız. Hatta buzu verdi bana, onu uygulayarak geldim. Şimdi dolaba koydum, biraz donsun. Tekrar tutacağım. Böyle tekrar güncellerim sizi. Alper'i bekliyorum. Diş taşlarını temizletti. Onunki benimkinden daha uzun sürdü. Ee, sonrasında da zaten onun dolgusu olacak. Benim dikişlerim olacak. Yani süreç devam ediyor olacak. Bilgilendireceğim sizlere. Şimdilik bu şekilde. Günaydın. Benim yüzüm şiş bugün ama olsun. Video başlatmak istedim.
İyi.
<laughs> Aa, videom yayınlanmış.
Açayım mı yoksa yok?
Açabilirsin. Sen izlemedin. Ama izlemeyebilirsin. Bilmiyorum.
İzleyebilirim.
Tamam. Bugün pazar. Dişten sonraki ilk pazarımız. Yani kahvaltımızı aslında hazırladık ama pişirirken sizleri çekelim. Pankek yaptık. Yumuşak şeyler yemem gerekiyor. Değil mi?
Hı.
<laughs> İyiyim. Ağrım da yok çok şükür. Ee, öyle. Var mı senin demek istediğin bir şey?
Yok.
Tamam. Şimdi burada muzlu, tarçınlı pankek hamurumuz. Burada tava ısınıyor ki bence ısınmıştır. Azıcık yağ koyalım. Sen hiç pankek pişirdin mi?
Seni seyrettim herhalde. Aa, yandı.
Şimdi bunu neyle dökelim ya? Buna dökelim mi? İyi bir ölçü şeyi mi?
Yok. İyi bir şey.
Hı. Ben mi dökeyim?
Sen de <laughs> riske girmeyelim. Ben sana tabak ayarlayayım.
Hemen gerekmiyor ki tabak.
Hemen pişiyor.
Ne zaman çevireceğimizi biliyor musun?
Şöyle kenarına bakıyordum.
İşte göz göze olunca. Yapışmış mı diye kenarına bakıyorum.
Bence pişti.
Hayır. Şimdi sıcak tava
Ben şey, şeyi ne yaptın? Nereye koydun?
şuraya koymuştum.
Yanık değil de duman attı ya orada. Duman koktu.
Bak böyle göz göz oluyorlar. Bak. Gördün?
Hı hı. Pişmiş mi şimdi?
Hı hı. Tüh, çeviremedim.
Nasıl oldu? <laughs> Çevirmiyor ki, fırlatıyorsun.
Sıcak su koyarsın, çalkalarız.
Hı.
Aslında biraz böyle olması lazım ama onlar pişti, alıyorum.
Güzel parçaymış. Kahvaltıda muz yemem.
Vakumla muz yenir.
Kahvaltıda muz yemem.
Ben o zaman kendime doğruyorum.
Bu kadar mı? Zeytin, peynir, yumurta. Zeytin. Zeytin, peynir. Başka?
Başka yok bir şey. Bal var. Aa, fıstık ezmesi var.
Yiyeceğin bir şeyleri çıkarsana.
Biri bu soyacak, biri de hakimiyet olduğu için. Alınıyor ya bu kaymaya.
Karanlıkta hırsız gibisin.
<laughs> Evet. Yele gibi.
Sen ve dertlerin.
Evet.
Karanlık çıkıyorsun.
Ağzımdaki dikişleri aldıracağız. Alper'e beş tane dolgu yaptıracağız. Benim de belki diş taşlarım temizlenecek. Diş doktoruna gidiyoruz. Part iki.
Evet. Diş taşından sonra benim dişlerim çok hassas. Tekrar altıya basacaktım.
Evet. Bak hem video çekip hem bir şeyler yapmak o kadar da kolay değilmiş. <laughs> Alper diş taşı temizliğini sevmedi ama ben seviyorum.
Hı hı. Olmayan ağrılarımı baş gözetmeye başladı.
<laughs> Başı gözetmek mi?
Başını gösterdi.
<laughs> Okey. Hazır mısın?
Hı hı.
Dolgu da iğne yapıyorlar mıydı ağza?
Yok.
Ha iyi.
Çünkü şey, e, sinirlerinle alakalı bir şey yok.
Tamam, benim de bir tane dolgum var da. <laughs>
Bugün mü? Belki.
Yo, ben ya bir tane dolgu yapılacak da bugün mü yapar sonra mı bilmiyorum. Güncelleme yapmadım. Ben hiç ağrı çekmedim implantla ilgili. Gayet memnunum. Hatta işte on gün sonra dikiş alınıyor. yedi gün oldu bizim. Benim. <laughs> Ama bence alınır yani, iyileşti orası diye düşünüyorum. Küçük bir tane koyduğu için de olabilir vidayı. Bilmiyorum, ben ağrı hiç yaşamadım çok şükür. Mutluyum.
Hiç ağrı hissetmemesi saçma değil mi?
Ağrı eşiğim çok yüksek o yüzden.
Ağrı eşiğinle nasıl alakalı olabilir?
<laughs>
Derini kestiler.
Bilmiyorum.
Kemiğini deldiler.
Bilmiyorum. <laughs> İyi günler.
Günler. Üstüne diktiler.
Hı hı.
Ve diyor ki ağzı kocaman şişti.
<laughs> Evet, yanağım çok kötüydü ya.
<laughs> Diyor ki hiç ağrım yok.
<laughs> Evet. Çok şükür tabii ki. Gidiyoruz.
Bence oranda hissiyat kalmamış.
<laughs> Hiç kullan, on yıldır kullanmadım ya.
Kısmi felç geçirmişsin.
Tabii ki de olabilir. Ama acıyordu, yemek yiyemiyordum. Hissiyat olmasa yemek yiyebilmem lazım oramda.
<laughs>
Değil mi? Öyle dün de çok yağmur yağdı. Her yer ıslak ama tertemiz, parlak gözüküyor. Yağmurdan sonra her yer böyle bir parlıyor değil mi?
Evet.
Diyoruz.
Çöpleri temizlemişler.
Evet evet. <laughs> Teşekkür. Düşürme tamam mı kameramı? Konum bilmiyoruz.
Hı hı.
Şu an telefonu unuttum desem ne dersin? Unutmadım. Unutmamak için çantama koydum.
<laughs> Nereden gidiyorduk dedilerimin?
<laughs> Çünkü unutuyorum. Maltepe'de. Biraz gidersin. Gidiyorum gidiyorum. Yani şöyle düz gideceğiz. Petrolün oradan.
Hayır be tamam.
<laughs> Doğru, buradan gideceğiz, tamam.
Sen gitme.
E, kafam karıştı. Şeyde, direksiyona da gidiyoruz bir o yüzden. Gidelim. Kaçta?
bir iki Kasım. O zaman önümüzdeki haftada dersin var senin.
Heyecanlandım.
Yani beş gün daha hemen ders mi verecekler?
Galiba. Özel ders ne zaman alacağım?
O zaman bugün dönüşte hemen araba sürelim.
Tamam.
<laughs>
Alır. Pişirelim bakalım.
Yalnız çok hızlı bir süreç ya bence.
Hmm.
Hiç layığıyla ehliyet alınan, alındığını zannetmiyorum.
Böyle bence böyle yalap şap olmamalı.
Hı hı.
Sadece sınavda geçeyim diye öğretiyorlar. Ben normal hayatta nasıl park edeceğim? Dubasız.
Ya karım Dubai'ye boş ver, Dubai'ye takıldın.
Ama her şey yani şeye göre, sınava göre, komisyona göre anlatıyorlar. Tamam, okey geçelim de öğrendiğimizden de emin olsunlar bence.
Hı hı.
Benim diş taşlarım temizlendi. Alper'in bir tane dolgusu yapıldı. Dişi törpülendi. Şu an bir tane dişi yok. Törpülü. Ve ağzı uyuşuk. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Araba kiraladık. Ben araba süreceğim. Çünkü sınavım haftayaymış. <laughs> Şimdi kocam. Benimkinde vites yok. Anahtar mı takacağım bir de?
Tamam, kolay.
Anahtar da takmıyorum ben.
Çalıştır.
Şimdi bunu bilmiyorum ya ben.
Çevir. Bir daha çevir.
Güç geldi.
Bekle.
Değil mi?
Bas frene. Başlat.
Bir daha mı çeviriyorum? Ha.
Olmadı. Hı.
Tamam.
Tamam. İndir el frenini. Bak basıyorsun. Yukarı kaldırıyorsun. Yap. Hı.
Tamam. Silecek.
Al R'ye şimdi. Siliciyi otomatiğe mi alacaksın?
R'de miyim? Evet. Sileceği otomatiğe alalım.
Tamam.
Çalışsın. Arka aynalarım.
R'desin. Biraz gel. Tamam.
Tamam.
Bekle şimdi.
Bu niye çalışmıyor?
N'yi alabiliriz.
Ha, ileri gideceğiz.
N'deyiz şu an.
Boş.
Hı hı.
Ya müzik açma.
Ben açmadım ki.
Sen açtın.
Ses nerede ya? Burada değil.
Hı.
D'yi al. Ayağın frende kalsın.
Siyah verelim de. D'ye mi?
Hı hı.
Niye D'ye sen aldın? Ayağım frende zaten.
Tamam. Şimdi geç sağa. Çık. Kır kır kır. Full kır. Bekle. Bekle.
Kamyon geliyor. Çok kırığım.
Şimdi çık. Çık çık.
Karşısı müsait mi?
Çık çık çık. Tamam. Frene basmana gerek yok. Toparla.
Tamam.
Bas gazı. Sağa git, sağa git, sağa git. Sağa git, sağa git. Tamam. Şimdi bas gazı artık.
Tamam. Gaza basamam.
Bas bas, arkanda motorlu var. Bas bas.
Kocam. Kemer takmadık ya.
Şimdi takacağız takacağız. Dön şu göbekten sola.
Döneceğim.
Sağında motorlu var. Bekle.
Sen müdahale edersen ben nasıl?
Dur biraz az gidelim. Şuraya girelim de bir. Devam et, bas gaza sen.
Tamam.
Bas bas bas.
Tamam. Göremiyorum.
Bas bas bas. Kenara yanaşalım artık.
Tamam. Bırak. Açıyoruz ya. Bu nasıl otomatik olacak ya?
Otomatikte zaten.
Tamam.
Kamyonlar var ama döneceğiz büyük ihtimal orada ve.
Evet ya.
Ha, şu çizgiden devam et.
Ne diyorsun değil mi?
Yakalanır mıyız polis molis?
Hızlan hızlan, niye yavaşlıyorsun?
Niye? Korkuyorum.
Hızlan. Sen bana güven oğlum. Devam et. Ee, yüz birin oradan mı girelim?
Neresi kolaysa.
Tamam, yüz birin buradan giriversin yani. Tamam. Şu geçsin.
Hı hı.
Geç şimdi arkasından, o kadar durmana gerek yok. Dön. Sağda gidiyorum, otuzla gidiyorum bu arada.
Hı hı.
Arkam dolu ama önemli değil. Bunlar buradan geçer. Çift şeritli yol.
Hı hı.
Şurada çok duruyorsun.
Dönerken değil mi?
Hı.
Ya da yoldan biri gelirse diye şey yapıyorum.
Yavaşladım.
Hı hı.
Onunla döndüm.
Ben nasıl dönüyorum?
Sen biraz bu tarafa gidiyorsun.
Hı hı. Hoca da öyle diyor işte, kaldırıma giriyoruz diyor. Uf.
Bu olmadı karım. Çok geniş döndüm.
Hı hı.
Tamam.
Niye dönüşlerimi beğenmiyorsun?
Çok geniş dönüyorum bazen.
Evet evet, onu nasıl yapacağımın triğini ver bana.
Bunlar sağa dönecek. Dön sağa.
Adama da girmeyelim.
Devam et karım.
Ya hocam sürücü adayı yazmıyor tepemde. Ne yapayım?
Olsun. <laughs>
Dikkatli olmak zorundayım.
Ya sen zaten dikkatlisin. Şimdi burası biraz daha böyle bir dönüş ya.
Hı hı.
Ee, içeriden döneceksin.
Hı hı.
Ve bayağı çevireceksin direksiyonu.
Hı.
Dur bekle. Tamam. Çok gittin. Devam et. Düz git şimdi. Daha buraya çok var. Ona hesap et. Dönebilirsin, o taraf serbest. Güzel gidiyor. Bas gaza. Tamam, süper.
Hı.
Şu an çok iyi döndün.
Evet, bence de güzel döndüm.
Hızın falan da iyiydi yani. Yorulunca bırakabilirsin.
Tamam, şu dönüşü de güzel yaparsam bırakabiliriz gibime geliyor. Tekrar buradakine.
Dön. Tamam, güzel. Toparla şimdi, bas.
Direksiyonu toparlayana kadar basmamayı tercih ediyorum. O bir, orada bir durmuş oluyorum o yüzden. Arkamda biri olsa girer bana. Değil mi?
Yok canım. Hız denemesi istiyorsan bas altmışa falan.
Tamam. Hayır.
Düz gidiyorum.
Düz gideceğiz. Bekleyelim, geçmeye kararlı. Bas gazı. Sağında kimse yoktu.
Sağda mı kalsaydım yani?
Ha, sağdasın zaten. Gel sağa.
Bu göbekten mi döneceğim? Yok.
Hı hı.
Ha.
Solunda kimse yoktu umarım.
Yoktu, baktım. Motor vardı çünkü arkada.
Tamam. Önüne bak.
Hı hı.
Kaldırıma çıkmayan. Devam.
Bence bundan iyi döndüm de.
Bas bas bas. Göbek bittikten sonra durmanın bir anlamı yok.
Evet. Ya direksiyonumu anlamaya çalışıyorum doğru yerde mi diye.
Kamera ısınıyor, var mı son söylemek istediğin?
Yok. Bence iyiyim sizce? <laughs> Evet.
Gidiyoruz bakalım. Bugün ölmezsek.
Bakacağım. Hadi bir kere daha döneyim.
Durmadan geçebilirsin. Serbest. Tamam. Bas. Göbek bitince bırakıyorsun gazı. Niye bilmiyorum.
Korkuyorum. Merhaba, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben iyiyim aslında ama birazcık stresli ve heyecanlı olduğum bugün bugün. Ee, sınava gidiyorum. Direksiyon sınavına, ehliyet sınavı. Ee, ilk sınavım, ilk denemem daha. Ee, ne olacak bilmiyorum. Dün yani yoğun derslerim vardı, o yüzden hazır hissediyorum ama sanki her şeyi unutmuş gibi de hissediyorum. Klasik. sekiz, sekiz buçukta dersim var. Gene bugün sınavdan önce dersim olması güzel oldu. Böyle tekrardan bir pratik edeceğiz ve orada dubalar varken de ders yapmak iyi olacak. Çünkü sınav günü farklı dubalar yerleştiriliyormuş. Hani onları görmek de birazcık daha iyi hissettirir beni diye düşünüyorum. İlk de geçmek istiyorum ama zorunluluk yok tabii ki de. Ama geçsem güzel olur. Sonrasında uğraşmam. <laughs> Yapabilirim, yapabileceğimi biliyorum. Sadece birkaç şeyi unutuyorum. Bazen gerideyken unutuyorum ileri almayı vitesi. Bazen de sinyalimi unutuyorum. O da şey, yani komisyon üyelerini almak için sağ sinyal veriyorsun. Sonra tekrar yola çıkarken sol sinyal veriyorsun ya. Arda arda çok şey olduğu için unutuyorum. Aslında biliyorum ama o an heyecan ve stres, özellikle de bir hata yaptıysam devamı geliyor. Neyse şimdi e, Alper hazırlanana kadar ben birazcık paralel park ve L parka tekrar bakacağım. <laughs> Bir su alalım yanımıza diye düşündüm. Çok heyecanlıyım. Hadi geçer miyim?
Geçersin karım. Panik olma yeter bence.
Ben ve panik.
Ya ben yabancı kişilerin yanında ekstra stres yapıyorum. Şimdi komisyon üyeleri yabancı.
Şu an ders alıyor olman çok büyük avantaj.
Evet. Bunu değerlendir.
Bununla geçersin diye ümit ediyorum.
<laughs> İstiyorsun da. <laughs>
Yok hani bu bir daha böyle fırsat çok zor denk gelir. Sınav günü ders.
E kendine inanmak lazım. Aslında inanıyordum dün. O yüzden işte geceden beri bir stresliyim. <laughs> Ama hala kendime inanıyorum diyebilirim. Çünkü parklarda aslında temelde iyiyim. Ama böyle heyecandan birazcık unutup sıralamayı karıştırıyorum. Onu yapmam da çok büyük hata mı bilmiyorum. Belki rahatlatacak birisi beni. Sakin ol falan filan diyecek birisi böyle.
Onlar genelde seyirci gibi izliyorlar.
Evet, biri arkada öyle, şimdi az önce izledim videoda. Hiç sesini çıkarmıyor. Yanındaki birazcık şey yapıyor. Acele etme falan filan yapıyor.
Ha evet, yandaki konuşuyordu, hatırladım.
Evet evet. Asıl da komisyon hocası o galiba puanı veren.
Hocam da konuşmuyor arkada.
Hı hı. Bunda iki kişi vardı. Hoca yoktu. Benimkinde artık iki kişi artı hoca olacak. Bakalım. İnanıyorum. Bugün hemen belli oluyor mu acaba? Bir de onu soracağım şimdi hocama.
Three hours later.
<laughs> Bana niye uzatıyorsun?
Geçtim arkadaşlar.
Çekilin yoldan, Ferhunde geliyor.
Tekte. <laughs> Zaten çok gergin. Daha derse yetişemedik. O yüzden size açmadım ama biraz biraz. Demotive etti, yalan yok dersi kaçırmak. Çünkü her şeyi ona bağlamıştım. <laughs> Sonra kocam araba kiraladı. Beraber tur attık o rotalarda. Parkları sadece L'ye yaptım. Bir de U dönüşünü yaptım Alper'le birlikte. Hani tekrar bir rotayı hatırlam- hatırlamak, orayı görmek iyi hissettirdi sanırım. Bilmiyorum. İki tur attık.
Üç atmadık mı?
İki mi üç mü? Üç tur attık galiba. Evet. Üç tur attık. Ee, sadece iki kere park edebildim. İşte bir paralel bir L park yaptım. Bir U dönüşü yaptım. Diğerleri hep doluydu zaten. Sadece rotada dönmüş oldum. En azından bir hani araştırıp direksiyona hakim olma şeyi vardı. Neyse, e, geçemeyeceğimi düşünüyordum bir tık. Çünkü çok heyecanlandığım için, ilk defa girdiğim için. Ama geçtim. Yani hoca zaten ilk komisyon üyesi paraleli yaptım. Şey dedi, sen de usta şoför müsün ya, rahat ol dedi. Ondan sonra ben rahatladım gerçekten. Dedim ben herhalde geçerim. Bir yerde dolmuş önüme kırdı falan böyle. Dedim bu beni etkileyecek mi? <laughs> Dönüşten sonra şey, benim orta şeride girmem gerekiyor. Giriyorum ama önüme dolmuş gelince durdum yani, yol verdim.
Hmm.
Kaza falan olmadı. O aslında en soldaydı. Benim önüme geldi. Kırdı yani. Hoca da arkadan Allah Allah falan yapıyor, böyle sinirlendi hocam da. Neyse güzel oldu, geçti. Onlara rağmen geçtim. Hırbo şoförlere rağmen e, sakin, temkinli, sinyalini açan, aynalarını kontrol ederek süren birisiydim.
Güzel.
Güzel.
Şu kalkışta sinyal ver. Durunca işte hocalar varken sağ sinyal ver. Onları da unutmadım. Zaten yani onları çok aklıma almıştım. Geride de unutmadım. Bir kere L'de unuttum ama hiç kimse çakmadı onu.
L ne?
Ay L diyorum, U'da.
Neyi unuttun?
Geri gidiyorum ya, ileri giderken vitesi almayı unuttum ama kimse fark edecek kadar bir süre değildi. Hemen hızlıca ayıktım onu. Zaten geçtim. Yani hoca geçtin dedi, bilmiyorum. Ben de geçtim düşünüyorum. Umarım fotoğrafımı falan çekti.
Yani hoca anlıyordur zaten kimin geçip geçemediğini.
Evet.
Sen her türlü geçtin gibi gözüküyor.
Evet, kocam şaşırdı. Çünkü beklemiyordu değil mi?
Kazan geçmeni mi?
Evet.
Geçmeni yüzde altmış bekliyordum.
Ha, ama yine de şaşırdın.
Hı. E, ehliyet de bitti, ne yapacağız?
Ama öyle bir haber. Ne yapacağız? Yeni bir heyecan, yeni bir atraksiyon. Şimdi de at binmeye gidelim.
Ya.
<laughs> Ne? Deneyelim. Bitmez.